İnsanların sosyal davranışları, sosyal davranışları sürecinde aldıkları kararlar, işte bir işe başlama ve bitirme motivasyonları, bu kararları nasıl aldıkları, bütün bunlar yüzlerce yıldır psikologlar, ekonomistler, işletmeciler ve tıp dünyası bunları araştırmakta. Dediğim gibi 2000'li yılların başlarından itibaren oksitosinin bu sosyal davranışlar üzerinde önemli bir hormon olduğunu biliyoruz. Yapılan araştırmalar özellikle oksitosinin yardım etme davranışı üzerinde oldukça önemli bir hormon olduğunu göstermiştir. Bununla ilgili ilginç bir çalışma var. Bunu sizle paylaşmak isterim. İki grup alınmış denekler. Bir gruba oksitosin hormonu intranazal, yani burundan verilmiş. Diğer gruba ise oksitosin hormonu verilmemiş. Daha sonra her iki gruba da belli bir para verilerek bu parayı insanlar arasında paylaştırması istenmiş. Oksitosin alan grubun çok daha adil bir şekilde kendisine emanet edilen parayı paylaştırdığı görülmüş.